Merhaba, ben Kardelen. Geçen on beş yılın sonunda mutlu bir evliliğe sahip olduğumu sanıyordum ama öyle değilmiş. İşte benim de tüm hikayem on beşinci evlilik yıl dönümümle başladı. Kocamın beni artık sevmediğini ve görmezden geldiğini o gece acı bir şekilde benliğime kazınmış ve hikayem başlamıştı. on beşinci evlilik yıl dönümümüzde kocam Mert ne bir çiçek, ne bir mutlu yıllar masajı bile göndermemişti. Bizim için özel bir gün olması gereken, bugün onun için sıradan bir gündü. Mert o gece eve her zamanki gelişinden daha geç bir saate eve gelmişti. Yüzüme bile bakmadan çok yorgun olduğunu söyleyip direkt uyumaya gitti. Yaşadığım hayal kırıklığı ile sönmeye yüz tutmuş mumlarla donatılmış akşam yemeğine baka kaldım. İçimde tarif etmediğim bir mutsuzlukla evliliğimin neden bu hale geldiğini kendime sorup durdum. Mert için ne zamandan beridir önemsizdim. Bu sorular aklımı kurcalayıp dururken, ani bir kararla montumu alıp evden dışarı çıktım. Ne yapacağımı bilmez bir halde arabaya binip önüme çıkan ilk bara gittim. Sadece evden, o boğucu sessizlikten uzaklaşmak istiyordum. Bar küçüktü, loş ışıklı ve tam da ihtiyacım olan gibiydi. Bir içki söyledim ve daha ilk yudumu almadan bir adam yanıma oturdu. Zor bir gece geçiriyor gibisin dedi, sesi sıcak ve pürüzsüzdü. Başımı çevirdim, uzun boylu, yakışıklı, koyu saçlı ve delici mavi gözlere sahip bir erkekti. Her kadının aklını başından alabilecek ve kendine özel hissettirecek bir erkekti. Heyecanlandığımı belli etmemek için öyle denebilir dedim. Ben Eray diyerek elini uzattı. Ben de Kardelen diyerek elimi uzattım. Hemen sohbete başladık. Farkına varmadan Eray ile uzun bir sohbette dalmıştım. Eray'ın bana tavrı ve yaklaşımı bana iyi gelmişti. Bir kadın olarak beğenilmek ve arzulanmak isteğimin yerine getirilmesi beni mutlu etmişti. Kocamın benden esirgediği tüm her şeyi Eray bana yapıyordu. Barın yavaş yavaş boşalmaya başlamasıyla ne kadar uzun zamandır sohbet ettiğimizi fark etmeye başladık. Ama birbirimizle ilgilenmekten vazgeçmiyorduk. Aramızda yoğun duygusal bir bağ oluşuyordu. Eray yüzüme düşen bir tutam saçı nazikçe düzeltti. Sonra yumuşak ve her kadının aklını başından alçak bir sesle beğenilmek ve arzulanmak senin en doğal hakkın. Bu sözler evliliğime dair içimdeki her şeyin yerle bir olmasına yetmişti. Belki bu sözlerin yarattığı etki, belki de içtiğim şarabın verdiği cesaretle Eray'a doğru eğilip onu öptüm.
Barı Eray ile terk edip birlikte otele gittik. O gece kendimi yıllardır hissetmediğim kadar canlı ve mutlu hissettim. Ertesi sabah otel odasında uyandım. Eray gitmişti ama yastığımın üzerine bir not bırakmıştı. Bu unutulmaz gece için çok teşekkür ederim Eray. Gülümsedim, kendimi hem suçlu hem de mutlu hissediyordum. Ama bu his uzun sürmedi. Eve döndüğümde beni bekleyen gerçekler sert bir şekilde yüzüme çarptı. Mert mutfakta kahve içip gazete okuyordu. Sanki tüm gece evdeymişim gibi hiçbir şey söylemdense yüzüme bile bakmadan günaydın dedi. Kahve fincanını alıp kafasına fırlatmak ve gece yaşadığım her şeyi ona anlatmak istedim. Ama sonra bundan vazgeçip sadece günaydın deyip odama gittim. Duş alıp üstümü değiştirip tekrardan aşağı indim. Mert birkaç gün sonra yeni iş ortağının bize geleceğini söyledi. İş ortağının isminin Eray olduğunu söyleyince aklımda soru işaretleri belirmeye başlamıştı. Mert, Eray'ı seveceğini düşünüyorum, zeki bir adam, iyi bir espri anlayışı var dedi. Aklımda tekrardan Eray benim Eray olabilir mi yoksa sadece isim benzerliği mi? Bu soru aklımı kurcalayıp dururken yeni sorular da aklımda birikiyordu. Eğer aynı kişi ise Eray benim kim olduğu biliyor muydu yoksa bu bir tesadüf müydü? Aklımı kaçırmak üzereyken beklenen gün gelmişti. Kapı çaldığında kalbim heyecandan yerinden çıkacak gibi hızlı çarpıyordu. Kapıyı açtım ve işte oradaydı. O aynı çekici gülümsemeyle Eray karşımda duruyordu. Kardelen dedi Eray, gözlerini benimkilere kilitleyerek. Seni tekrar görmek güzel. Tam da o sırada Mert yanımıza geldi. Birbirinizi tanıyor musunuz? Diye sordu. Eray yüzünde kocaman bir gülümsemeyle küçük bir tanışmamız olmuştu dedi. Mert hiç üstelemeden iyi deyip salona geçelim dedi. Akşam benim için gerilim doluydu. Yemekten sonra bulaşıkları makineye yerleştirirken, Eray yardım etme bahanesiyle mutfağa yanıma geldi. Mert her zamanki gibi umursamaz tavrıyla hiçbir şeyden şüphelenmemiş ve umursamamıştı. Eray'a o gece beni tanıyıp tanınmadığını sordum. Kim olduğumu bildiğini ve bana bundan dolayı yaklaştığını söyledi. Bu sözler karnıma bir yumruk yemiş gibi hissetmeme neden olmuştu. Sadece neden beni kullandın diye sorabildim. Eray sözlerine devam ederek her şeyi kendince açıkladı. Kocamdan nefret ettiğini, o yüzden onun elinden bir şey almak istediği için o gece yanıma geldiğini söyledi. Ondan intikam almak için beni kullandın yani diye sordum.
İlk amacım buydu ama seni tanıdıkça sen benim için Mert'in karısından daha fazlası oldun dedi. Gözyaşlarımı kontrol edemiyordum. İstemsizce ağlamaya başladım ve Eray'a bunu bana nasıl yapabildin dedim. Eray özür dilerim dedi ama hala onun bu sözleri içtenlikle mi yoksa beni kandırmak için söylediğinden emin değilim. Eray sözlerine sen Mert'ten çok daha iyi erkeleri hak ediyorsun inan bana deyip ellerimi tuttu. Eray beni kendine çekerek öpmek istedi ancak ona izin vermedim. Hemen buradan gitmesini istediğimi ve bir daha karşıma çıkmamasını söyleyip onu evden kovdum. Günlerce bu yaşananları aklımdan çıkaramadım. Mert ile her şey normalmiş gibi yaşamaya devam etmeye zorladım kendimi ama hiçbir şey normal değildi. Birkaç hafta sonra Eray yeniden karşıma çıktı. Seni düşünmeden duramıyorum, dedi, bana yaklaşarak. Yanlış başladı ama böyle bitmek zorunda değil. O an çılgınca bir karar verip onu eve aldım. Onunla birlikte oldum ve hem sonrasında onu evden kovdum. Eray'ı kovarken onun bana yaptığını yaptığımı, kendisini kullandığımı benim için sadece arzularıma oluşmaya çalışmam için bir araç olduğunu söyledim. Eray'ı eve alırken ve evden kovarken verdiğim ani karar hayatımı değiştirmişti. Akşam Mert eve geldiğinde onu karşıma alıp her şeyi anlattım ve kendisinden boşanacağımı söyledim. Mert sadece tamam dedi. Birkaç hafta içinde Mert ile boşandık, o evi aldı, ben ise hayatta sıfırdan başladım. Gerçek şu ki yaşadığım hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorum. Bu yaşadığım olaylar erkeklerin iç yüzünü öğrenmemi sağlamıştı. Bazen kendini kaybetmen gerekir ki kim olduğunu bulabilmen için. Bu tür etkileyici ve sürükleyici hikayelerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum, bizlere daha fazla içerik üretmek için ilham veriyor ve bu yolculukta sizinle birlikte olmak bizi motive ediyor. Haydi, birlikte daha nice hikayeye.